Yerleştik. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Ne kadar güzelsiniz.
Nasılsınız? Ay teşekkür ederim. Sizin gibi güzel hanımlardan bunu duymak.
Bakmaya doyamadık vallahi.
Çok alımlısınız.
Evet.
Bunu ilk kez duymuyorsunuzdur tabii.
Ama sizin gibi insanlardan duymaktan çok mutlu oldum. Şımartmayın.
Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yeşim Hanım, mutlaka sormak istediğim şeyler var.
Evet.
Biz çünkü her gün bunları işliyoruz Nur Tuğba'yla.
Hı hı. Evet.
Şimdi ayrılıyorlar. Asena boşandı, kocasıyla aynı evde.
Evet. Hı
Kocam diyor hala, soyadını silmemiş.
hı. Hı.
Hande Erçel, Hakan Sabancı ayrıldı, birbirlerini takip ediyorlar hala. Neden kopamama bu durumu?
Şimdi bağımlılık aslında bizim anne karnından doğmamızla birlikte başlar, bağımlılık problemimiz başlar. Attachment'tır. Yani bu anne emzirir çocuğu, ondan kolay mı ayrıldı, zor mu ayrıldı çocuk? Terapilerde bundan başlarız. Ama günümüz ilişkilerinde bir bağlanma problemi var. Ya kimi bağlanamıyor ya da bağlanan kopamıyor. Bu da bir bağlanma problemi demektir. Yani 2025'in en büyük problemlerinden biri.
Bu da bir problem.
İnsanlar diyor ki işte ilişki bulamıyoruz, ilişki yaşayamıyoruz. Öbürü diyor ki ayrılıyorum ama ayrılmak istemiyorum çünkü daha iyisini bulamam diyor. Hem kaybetmek istemiyor hem de ayrılmak istiyor.
<laughs> Ne yapacağız ya?
Önce bir dala tutunması gerekiyor.
Maymun stili diyoruz ona.
<laughs> Evet.
Maymun stilinde evet ilişkilerde maalesef bu var. Birini bulmadan, birine tutunmadan, duygularını orada onarmadan başka bir tarafa geçemiyor. Ama Asena'nın ilişkisini ben farklı görüyorum.
Nasıl görüyorsunuz?
Nasıl?
Acayip şeyler yaşanıyor orada yani.
Ya şimdi şöyle, ben çift olarak onları gördüm de birlikte. Aslında çok tatlı sinerjisi olan güzel bir çift. Yani ayrılmalarına üzüldüm diyebilirim. Ama hayat bunu ne getirir? Belki zaten biraz yumuşak bir geçiş yaptıkları için belki de diyorum ki barışırlar mı?
Aynı evde yaşıyorlar hala.
Olabilir.
Hayır, boşandıktan sonra aynı evde yaşamak normal
İnsanlar
Olur mu ya?
değil.
olabilir. Şöyle, evlilikte ayrı evlerde yaşamak da olabilir.
Ay nasıl olur? Tamam, buna belki bir nebze aklım alıyor da boşandıktan sonra aynı ev niye olsun? Niye boşanıyorsun o zaman?
İstemezsin artık adamı ya.
Şimdi demek ki aralarında, şimdi kişisel ilişkiler her zaman farklılık getirir. Ne seninki ne benimki ne onunki hiç birbirine benzemez.
Tabii.
O yüzden şimdi bu ilişkide belki de yavaş yavaş böyle random random ayrılık yapıyorlardır. Evlerini belki ayırmamalarının sebebi iyi bir ev arkadaşı olarak kalmalılar ki zaten
Ay.
Tamam da o zaman hayatlarına başka kimseyi sokamazlar.
evlilikleri o yüzden bitmiş olabilir.
Hep böyle...
Anlaşmaya bağlı.
Ay ben hiç bu kafalarda <laughs> değilim.
Ben valla ben de yapamam ama dediği gibi hani Yeşim Hanım'ın herkesin farklıdır ama
Hiç. Yapamam. Evet.
Hayatı farklı.
biz de aynı kafadayız yani.
Ya belki ekonomik bir şey vardır, belki duygusal bir geçiştir, belki kızgınlık da bir ayrılık kararıdır.
Ama boşanma bu.
Yo, birlikte bir anda aldılar.
Evet.
Bir anda ayrılık kararı alındı, belki.
Hasan Dere'nin açıklaması da şu: Asena dün beni aradı ve dün açıklaması şu: Asena eski şaşalı günlerine geri dönmek istemiş.
Onu merak ediyorum. Hı.
Oryantal olarak hayatına tekrar devam etmek istemiş, sahne almak istemiş.
Hı hı.
Hasan Dere de ben 52 yaşındayım, bunu kaldıramam kocan olarak demiş. O zaman boşanalım demiş Asena. Öyle boşanmışlar.
O zaman Hasan Dere'ye soralım, yani buradan aynı evde yaşamayı kabul ediyorsun, bunu kaldırıyorsun da nikahından atmayı mı düşündün?
Boşanma sebebi bu.
Hayırdır, bu, bir defa dans sanatı Psikolojinin bir dilidir biliyor musunuz?
Bence çok da güzel dans ediyor Asena.
Evet, harika bir şeydir. Asena Hanım da bunun temsillerinden en gurur duyulan bir tane de Tanyeli vardı benim dostum, rahmetli.
Ah ah, Allah
Şu an onu
Allah
rahmet eylesin.
anmak istedim.
rahmet eylesin.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Bu tip insanlara saygı göstermekten başka yapılacak bir şey yok. Şaşalı günlerine geri dönüyormuş efendim. Peki dönsün. Ne güzel. Peki burada başka rahatsızlık bir şey olmasın. Yani onların gizlediği.
Ne gibi?
Yani şimdi bu şaşalı.
Bunu söyledi.
Bakın insanlar nasıl hepimiz ilişkiler yaşarız ve hepimiz ayrıldığımızda bir sebep bulmaya çalışırız. Bu bir sebep bulmaktır. Sen bu hanımefendiyi zaten böyle bir hayattan aldın. Böyle bir hayatta 8 yıl değil mi beraber
Evet.
Hı hı.
oldular. Güzel kucak açtınız birbirinize. Her sektörde denemeler yaptınız. Çok başarılı olmadınız, olduğunuz konular oldu. Asena Hanım dans ettiğinde beyefendiye ne gibi bir duygu geçiyor ki? Bunu kabul etmiyor. Peki ben şuradan bir ayna tutmak istiyorum. Şimdi ekranda izleyicilerimiz de bunu aslında düşünebilirler. Ne iş yapsa Asena Hanım kabul ederdi?
Şey açmış ona, onu da söyledi. Ben ona böyle bir abiye kıyafetleri yaptığı, sattığı bir dükkan açtım dedi.
Evet.
Her şeyi yaptım. Hatta benim buradaki düğün salonları varmış. Orada sahne de almış, hatta şarkı da okumuş. Ama Asena tekrar oryantal olmak istediğini söylemiş ve annesi babasına bunu kaldıramazmış Hasan Derin. Ondan dolayı da boşanma sebebi.
Yani buna tabii ki hiçbir şey diyemeyiz. Yani kişisel tercihler ve tabii ki herkes saygı duymalı.
Evet, kendi özelleri tabii.
Böyle bir sebep veriliyorsa bunu kabul etmeliyiz. Altında bir şey aramak bize düşmez.
Ben aynı evde yaşamayı sadece aklım almıyor.
Aynı evde bir geçici dönem böyle bir şey olabilir. Belki de bazen ayrılınca çiftler hani o evlilik yükünden oh be kurtulduk deyince tekrardan birbirlerine bağlanıyorlar.
Olabilir.
Belki öyle bir durum yaşıyorlar. Belki bir deneme süreci. Yeni bir nikah tarihi de olabilir. <chuckles>
Yani ben şöyle söylediklerinize tabii ki saygı duyuyorum ama eğer bir evlilik bittiyse, boşanmayla sonuçlandıysa aynı evde yaşamak bana
Hı hı. Evet. Hı hı.
Zulüm.
dünyanın <laughs> yani en saçma şeyi geliyor.
Evet.
Keza hani az önce söylediğiniz gibi bir kişi biriyle evlenirken onun tüm geçmişiyle de evleniyor bir taraftan.
Hı hı. Evet. <chuckles>
Yani hani ona göre kabul etmesi lazım.
Formalite boşanmalar oluyor işte öyle.
Evet, yani formalite boşanmasıysa ki biz dün yayına bağladık.
Hmm.
Söyleselerdi zaten bu konuyu kapatırdık. Bilmiyorum, çok kendi özelleri.
Belki tekrardan bir barışma sağlanabilir gibi bir his, içimde bir uzman hissi gelişti.
Hadi inşallah.
Çünkü aynı evde.
Ya üçüncü kişilerden de bahsediliyor. Oraları hiç deşmiyorum.
Üçüncü kişiler her zaman bakın evliliklerde üçüncü kişiler sadece evliliği süsler.
<laughs> Dayanamadım. Ne demek o?
Evet. Üçüncü kişiler sadece evli insanları daha güçlendirir.
Ha, evliliği mi güçlendirir diyorsunuz siz?
Evet.
Hem kadın için hem erkek için mi bu geçerli?
Yani biz, evet yani televizyonda rahatlıkla söyleyebiliriz. Üçüncü bir hanımefendiye ne deniyor? Metres. Fransa'dan gelen bu kavram metre, yani evliliği büyütme anlamına gelir.
Ne?
Hayatımda duyduğum en acayip şey şu an.
İlk defa duyuyorum. Peki kadının da hayatına biri girerse o da mı metres?
Evlilik denilen şey o da öyle. Mesela eskiden tabii bu nereden kalmış bir şey? Eski çağlarda
Çok da metre metre.
Evliliği uzatılıyor.
Aa,
krallar, siz zannediyor musunuz ki aşık olup evleniyordu? Mutlaka bir toprak karşılığı, bir ticari bir şey yani.
Hep de güzellerle evleniyordu krallar.
Ya <laughs> yani
padişahlar haremi düşün.
Görmedin mi? Evet.
Hürremler mürremler.
çeşitli yani, evet.
Evet, çeşitli birazcık.
O yüzden evlilikler bizim günümüz evlilikleri gibi değildi. O yüzden birkaç kişi, yani bizim padişahların da fazla olmasının sebebi nedir?
Ama yanlış değil mi ya? Yani
Yani bir eşinin olmamasının sebebi.
Ama bunlar padişah zamanlarında kaldı.
şimdi evliliği uzatmak için herkes birini mi bulsun?
Bütün çocuklar da padişahım, ah aslanım diye büyütülmüyor mu erkekler?
Öyle ama yani baktığımızda o çocukları da biz büyüttüğümüz için doğruyu göstererek aslında büyütmemiz lazım.
<laughs> Evet. Tabii ki toplum normlarında bir eş birlikteyse kesinlikle birbirine ait olmalıdır.
Evet.
Hı hı.
Ve evlilikler ilişki bittiyse de ayrılabilirler ve ayrıldıktan sonra tekrar da birleşebilirler.
İlişki bittiyse de ayrılsınlar.
Bunlar her şey olağandır hayatta. Ama tabii ki saygın olan, etik olan insanların birbirine ait olması. Aldatmak bir hastalıktır çünkü. Yani sen normal yere biriyle beraberken başkasına ihtiyaç duyuyorsan şunu yapmalısın. Ya ben gönlüm kaydı olabilir, kayabilir. Herkese göbekten bir bağımız var anneyle, o da bitiyor doğumda.
Ay, evliyken kimsenin gönlü bir başkasına kayamaz.
Kayabilir.
Kaymasın.
Kaymasın isteriz.
Hayatım eğer ilişki bittiyse, tamam mı? Aşk bittiyse kaydığı anda
Yani ama o zaman da ilişkiyi bitirsin.
Evet.
ayrılacak.
Ha, o zaman da
Ama işte
Adam ayrılacak yani.
ilişkiyi bitirsin, evet.
Evet.
ama bazen öyle olmuyor.
Ay yok, sinirleniyorum. Ay ne yapacak?
Çocuklar var, soyadı var, ev paylaşılamıyor, para var.
Para var tabii tabii tabii.
Ve inan bana Türkiye'de en çok para yüzünden ayrılınıyor.
Bravo. Evet maalesef.
Peki bir kez aldatıldı diyelim bir kadın ya da erkek.
Evet.
Bunun evet, bunun devamı gelir mi?
Affetsin mi?
Yoksa hani karşındaki o kadar pişman ki affetmeli mi?
Çok güzel bir soru. Danışanlarımda bunu çok yaşıyorum. Ben evlilik kurumuna çok saygı duyuyorum ve kesinlikle evliliklerde aldatmayla boşanma sayısına, literatüre baktığım zaman istatistiklere gerçekten 4. 5. sırada boşanmalardaki sebep aldatma değil. Çünkü aldatılan her insan boşanmıyor.
Evet.
Aldatılan insan ilk önce bir kendine çeki düzen veriyor. Eskiden aldatılan ters bir ironi
Aldatılan çeki düzen veriyor.
Tabii tabii.
Evet.
olabilir ama
Makyaj yapıyor, şey yapıyor, giyiyor.
Benim neyim
Ha tabii tabii.
bravo.
eksik diye mi?
Eskiden kocasına çok değer vermeyen, geldiğinde merhaba bile demeyen kadın aldatıldığı zaman bir rekabet ortamı hissediyor ve daha çok sahip çıkabiliyor.
Estetik oluyor.
Ne kaybettiğini düşünebiliyor. İnanır mısınız erkek danışanlarımdan, aldatan erkek danışanımdan ben aldattım da ne oldu diye ağlayanını da gördüm.
Nasıl?
Aldattım karımı ne oldu şimdi diyen de gördüm.
Pişman yani.
Pişman.
Ha.
Gerçekten pişman olabilir. Arkadaş ortamı buna çok müsaittir. Arkadaşlar ya yap ne olacak? Sen de hanım köylü oldun. İşte erkek adam yapar. Şöyle böyle deyip bazen hele bir de böyle maddi bir anda para kazanıyorsa, maddi bir anda iflas ediyorsa, bakın normlar nasıl değişiyor.
Gücü varsa.
Ya da işte Arkadaşlarının ortamında, eş dost ortamında hepsinin varsa benim niye yok diye bir sorgulayabilir.
Ay bu nasıl bir mantık, hepsinin varsa.
Antropoza girmiş erkek kendini bir yoklayabilir.
Ay hep o yaşlarda görüyoruz ya zaten.
Ay kendim.
Evet.
Antropoza girmiş adamlarda mutlaka oluyor yani.
Maalesef. Bir de kötüye denk gelmeyeceksin.
Genç.
Kancaya takan bir kadın oldu mu erkeğin kurtulması biraz zor oluyor.
Affedilmeli mi, affedilmemeli mi?
Bence ilkinde affedilebilir ama bakın şöyle bir şey yani affetmeyen yok mu sanıyorsunuz?
Kadın yapsa adam affedecek mi? Ya. Gerçi geçen gün burada istatistikleri konuştuk.
Evet.
Erkekler %50 aldatıyorsa evli kadınlar da %50 aldatıyormuş. Zaten sabah programlarında
Kiminle aldatacak?
<laughs> Kiminle aldatacak dedi.
görüyoruz ya. Evet erkekler.
Doğru.
Ve şey çok
Doğru.
Doğru.
enteresan, kadınların yaptığı belli olmaz iken
Doğru. Evet.
Erkeklerin.
erkekler çok belli ediyor.
Kadın görmek isterse görür zaten.
Hisseder, öyle değil mi?
Hisseder.
Bence de.
Bakışından, tavrından, fazla kendine
Kadın görmek
Kokusundan adamın
bakmasından.
isterse ama bazı kadınlar da ama kimle olursa olsun benden uzak dursun, paramı
Evet. Bana bulaşmasın.
hiç maymunu oynamak
versin, çocuğuma baksın.
Evet.
Evet.
stili bu da. Psikolojide böyle enteresan ama o da şöyle gurursuzluk, evet.
O da bir ayrı bir gurursuzluk. Evet. Para için berabersen çocukları, evet çocukları katmıyorum.
Bazısı %100 katılıyorum. Ben de katmıyorum.
Ayrı olabiliyor.
Çocukların olabilir, krizi olabiliyor.
Evet.
Çocuk çünkü ne olursa olsun anne babanın ayrılmasını istemez.
Çocuğun psikolojisi bir bozuk olabiliyor.
Velakin <laughs> para için, para gitmesin diye beraber soyadı işte titr yani.
Soyadı için.
Sonuçta evli kadın olmak Türkiye'de çok rahat bir konfordur.
Evet.
Bir adamın sahip olmak yani. Çünkü buna Freud da hani sonuçta bir erkek çocuk doğurmakla bir erkeğe sahip olmak kadını güçlendiren bir şeyler. Yani erkek çocuk doğurmak da kadına hani güç verir der Freud. O yüzden erkek meselesi sahip olmakla ilgili alındığında sevgi ve aşk bitip de para için ya da bu tip statüler için beraber olmuyorsa zaten yazık. Kendine de yazık.
Kendine yazık bence.
Bu hayata bir kere geliyorsun, sevilip sayılacağın bir ilişki varken, doyumlu güzel bir ilişki varken niye böyle bir şey yaşayasın?
Tabii.
Aldatmanın psikolojik bir nedeni var mı?
Var tabii ki.
Yani mesela her kadın ya da her erkek aldatır diyebilir miyiz?
Hayır. Hayır.
O psikolojik nedeni ne? Bir insan niye aldatıyor?
Şimdi çok güzel şöyle bir şey var. Mesela erkeklerde genelde şey, her erkek aldatır. Yok arkadaş. Yani ben mesela dediğim zaman ya benim babam annemi aldatmadı hani muhabbet ettiğimiz. Yok canım aldatmıştır sen bilmiyorsun. Niye böyle bir yargı var? Niye böyle bir...
Neden gerçekten?
Neden? Erkek niye aldatsın?
Ben aldatmayacağına inanıyorum da yani.
Doyumluysa evet aldat.
Bir adam gerçekten seviyorsa aldatmaz.
Şimdi bakın bizi it, ego ve süper ego üçlü yönetir. Bu halk arasındaki egodan bahsetmiyorum. Ego dediğim o değil. Ben için yaşayan bir insanız biz yani insanoğlu. Ben için ilk önce biz nefes almalıyız. Biz nefes almazsak hayatta her şeyin ne önemi var?
Kesin.
Maskeyi önce kendimize.
İlk önce uçaklarda kendimize aynen ve sonrasında it bizi Hazlarımızı yönetir. Hazlar nedir? Yemek yemek, cinsellik, işte bak. İnsanlar bir de süperego yönetir. Süperego'da o ne der, bu ne der. Ay bunu yaparsan başkası ne der? Ya da işte etraf ne der, toplum ne der? Bizi süperego da böyle yönlendirir. Ama biz artık haz için yaşıyorsak bizi hiçbir şey tatmin etmez. Ve o zaman aldatırlar.
O yüzden aldatılıyor.